Ne yapsam acaba? Ne olmalı? Kaç kaldı kaç. Oh kaçtım ha. İyi kaçtık abi iyi kaçtık. Allah bilir daha başımıza neler gelecek biliyor musun?
Senden nefret ediyorum. Gel buraya.
Neden benden nefret ediyorsun ki? Önüne barikat kurmuşsun zaten.
Bu seni alakadar etmez. Sen bana küfür ettin.
Bu otu ya. Uçan ayak saldırısı. Böyle kaçarsın işte ha. Bu arada like atıp abone olursanız bizi sevindirirsiniz. Lan! Lan bir şansımız yaver gitmiyor ya. Yeri döveceğim ya. Ya deyip duruyorum yeter lan.
Birader sen bizim kardeşi vurmuşsun hayırdır?
Ya sabır ya sabır ben bunları uçan tekme atmayayım ne atayım ya. Onun işte böyle fukara sümüğü gibi yere yapışırsın işte ha. Bak kardeşim intikamını aldı şimdi ha bak aldın ha. Bu arada like atıp abone olursanız sevinirim. Hoşçakalın bay bay.